Menopoz sonrası hormon replasman tedavisini kesin almalı diyebileceğim bir grup var mı diye soranlar olmuş. Evet, aslında özellikle erken menopoza girenler bu konuda daha hassas olmalı. Cerrahi menopoza girenler de bu konuda daha hassas olmalı. Erken menopozdan kastımız nedir? 45 yaştan önce menopoza girmeye erken menopoz diye tanımlarız. Ama bundan daha da önemlisi 40 yaşından erken menopoza girmekte erken yumurtalık yetmezliği olarak tanımlanır. Fakat bir taraftan şöyle bir fikir jimnastiği yapınca 50 yaşında menopoza girmek geç mi? Ortalama insan ömrünün 80 civarında olduğunu düşünürsek ve 50 yaşında menopoza giren bir kadının postmenopozal ömrünün de en az 30-35 yıl olacağını düşünürsek her yaş erken menopoz. Aslında bizim hormon replasman tedavisi vermediğimiz sayılı ve nadir birkaç hastalık var. Kadınların çoğu hormon replasman tedavisi almaya uygun. Tabii ki menopoz sonrası ilk 10 yıl dediğimiz fırsat penceresini kaçırmamak kaydıyla. Çünkü burada amacımız sağlıklı yaşlanmak, sağlıklı yaşanmak. Menopoz sonrası gelişen, riski artan Alzheimer, demans, kalp hastalıkları, şeker, tansiyon riski, kemik erimesi, kas kaybı, kemik erimesine bağlı kemik kırıkları, pek çok ürogenital semptom gibi sağlık sorunlarının riskini minimalize etmek. Hepsi bu.